Hazırız.
Sporda eğlence denince ilk akla gelen marka olan Bilyoner'e ben bu anlaşma için teşekkürlerimi sunuyorum. Kulübümüzün koyduğu hedeflere ulaşabilmesi için bizimle aynı hayalleri kuran markalarla işbirliğine devam ediyoruz. Geçmişte olduğu gibi bugün de Avrupa'daki kupaları müzemize getirmek istiyorsak sponsorluk gelirlerimizi en üst düzeye taşımamız gerekiyor. Ama bu yeterli değil değerli arkadaşlar. Şu an ligimizin yayın geliri geçmiş dönemlere göre oldukça gerilemiş durumda. Bu konuda Futbol Federasyonu başta olmak üzere tüm paydaşların bir çözüm üretmek için çaba göstermesi gerekiyor. Keza Spor Toto isim hakkı gelirlerinin de yine aynı şekilde döneme uygun şekilde gözden geçirilmesinin gerektiğini, bunun daha iyileştirmek için her türlü çabanın sarf edilmesi gereğini düşünüyorum. Bizlere düşen görev hem yasa dışı bahisle hem de kaçak yayınla mücadele etmektir. Çarşamba günü ilk maçımızı oynayarak Şampiyonlar Ligi'ne, yani her zaman olmamız gereken yere geri döndük. Şampiyonlar Ligi'nde her maçın bizim için zor olacağını biliyorduk. Biz her zaman yaptığımız gibi Galatasaray ruhuyla maçların her saniyesinde mücadelemizi verip başarıya yeniden ülkemize getirmenin çabası içindeyiz. Bu vesileyle tüm taraftarlarımızdan takımımıza maç bitene kadar her saniye hiç susmadan desteklerini rica ediyorum. Evet, bazen hepimiz maçın heyecanına, gerilimine kendimizi kaptırıyoruz. Ama bu durum sahada Galatasaray formasını terleten futbolcularımıza yönelik bir hareket haline gelmemeli. Unutmayalım ki Cumhuriyetimizin 100. yılında bize şampiyonluğu getiren bu değerli sporcu kardeşlerimiz. Onların çabası, onların terlettiği formayla hepimizin gururla takip ettiğimiz bir sezonu geride bıraktık geçen sene ve başarıyı bize onların emekleri sayesinde hediye edildi. Onun için sahada maç bitene kadar bu kardeşlerimize, onların çabalarına büyük bir destek verilmesini siz sevgili taraftarlarımdan rica ediyorum.
Bugün kalbi Galatasaray için atan hiç kimsenin bu manada desteğini esirgeyeceğini hiç düşünmüyorum. Ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım bu sezonda son derece büyük bir çaba gösterdiler. Galatasaray tarihinde bugüne kadar hiç ulaşılmamış sponsorluk rakamlarına ulaşmak üzereyiz. Şu andaki yaklaşık imzaladığımız anlaşmaların toplam tutarı yaklaşık 33-34 milyon euro. Stat, forma, bütün bu işte, diğer gelirlerimizle beraber oradayız. Hedefimiz bu değil. Hedefimiz bu sezon için yapacağımız sponsorluk anlaşmalarının yaklaşık 50 milyon euro civarında olacağını görüyoruz. Verdiğimiz rakamlar özellikle 33-34 derken bunlar yapılacak, işte önümüzdeki dönemde gelecek falan diye bahsettiğimiz rakamlar değil. Anlaşması yapılmış, ödemeleri başlamış, bitmiş rakamlar. 50 milyona ulaşmak için de derin bir çaba içindeyiz. Kısa sürede, şimdi sorunuzun içinde şey de vardı, yani kaçıncı sponsorluk anlaşması diye, vallahi ben sayıyı kaybettim yani, çünkü aşağı yukarı her hafta bir sponsorumuzla imza törenimizi yapıyoruz. Önümüzdeki haftalarda da bu devam edecek. 50 milyon euro seviyesine ulaşana kadar ben ve yönetim kurulu arkadaşlarıma durdurak yok. Biz bunu hedef koyduk. Biz bunu Galatasaray'daki sportif başarıya hizmet etmesi için elzem bir konu olduğunu bildiğimizden sürekli çalışıyoruz. Diğer konu, Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımızı oynadık. Evet, 2-0 geriye düştük. Ama Galatasaray her konuda, sporun her dalında son saniyeye kadar, son topa kadar mücadelesini bırakmaz. Galatasaray böyle bir takım. Dolayısıyla 2-2 berabere bitti. İnanıyorum ki eğer bir 5 dakikada süremiz olsaydı, siz de maçtaydınız, galibiyetle ayrılmamız işten değildi. Onun için Şampiyonlar Ligi'nde olmak Galatasaray'a çok yakışıyor. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmek, taraftarlarımıza Avrupa futbolunun en üst seviyesini seyrettirmek bize gurur veriyor. Onun için buradaki en büyük destekçimiz olan taraftarlarımızın bu maçları keyifle izlemesi için elimizden geleni yapıyoruz. Bununla beraber Galatasaray için sahada emek veren değerli futbolcu kardeşlerime de teşekkür ediyorum. Onlar da son saniyeye kadar mücadelelerini bırakmadılar. Bundan sonraki maçlarımızın da çok keyifli olacağını ve başarı için hem sporcu kardeşlerimiz hem de yönetim kurulu arkadaşlarım, taraftarlarımızla birlikte beraber taçlandıracağımız bir başarı öyküsünü yazmak için elimizden geleni yapıyoruz. Naklen yayın gelirlerinde de muazzam bir düşüş var. Benzer sorunlar çerçevesinde. Düşünün ki ilk imzalandığı dönemde <clears throat> naklen yayın firmasıyla beIN Spor'la yapılan imzada ben de o zaman Galatasaray Spor Kulübü'nde başkandım. O dönemdeki çalışmamızla 500 milyon dolar mertebesinde olan bir anlaşma bugün bu bahsettiğiniz sebeplerden dolayı 90 milyon dolar seviyesine inmiş vaziyette. Naklen yayın kulüplerin, futbol kulüplerinin özellikle <clears throat> en büyük geliri. En büyük geliri. Bu seviyede bir düşüşle kulüplerin çok zor durumda olduğu zaman zaman Kulüpler Birliği Vakfı'nın toplantısında da dile getiriyoruz. Bu konuda hem federasyona hem de kamuya büyük görev düşüyor. Kulüplere de büyük görev düşüyor. Ortak yapılacak bir çalışmayla bu kaçak yayınların önüne geçilmesi lazım. Eğer bunun önüne geçemezsek bu rakam giderek azalma eğiliminde ve kulüpler verdiği faaliyetler dolayısıyla çok daha zor durumlara düşmesi söz konusu. Benim çağrım buradan bütün Türkiye'de konuyla ilgili herkese bir çağrı yapıyorum. Kaçak yayının önüne geçmek için herkes elinden geleni yapmak zorunda. Aksi takdirde gidiş çok parlak değil.